Dağlarına yol oluruz, kalplere köprü oluruz. İçimizde öyle bir aşk, ne durur ne yoruluruz. Tarlaya yağmur oluruz, ovaya rüzgar oluruz. Öyle derin bir sevda bu, ne durur ne yoruluruz. Zor günde umut oluruz, korkuya çare oluruz. Mazluma nefes oluruz, var gidecek çok yolumuz. Verdik mi el ele, çalışırız aşk ile. Her anında hep yanında biz hazırız Türkiye. Verdik mi el ele,
Ve bu saatte nasıl çalışıldığını hep birlikte şahitlik ediyoruz. Burada gerçekten e, Hatay'ımızın valisiyle, belediye başkanlarıyla, il başkanıyla ve milletvekillerimizle büyük bir uyumun olduğunu da sahada da gördük. Şu anda da buna şahitlik ediyoruz. İnşallah çok kısa bir zaman sonra Hatay yeniden e, eski haline dönecek ve o hareketlilik Hatay'da yeniden baş gösterecek.
El ele çalışırız aşk ile.